Sevgili dostlar, yine bir pazar günü, yine bir canlı yayında birlikte olmanın güzelliğini, mutluluğunu yaşıyoruz. Tek başıma kendi bilgisayarımdan çok fazla teknik destek olmadan bu yayını yaptığım için eğer yayında yine teknik bir sıkıntıyla karşılaşırsak şimdiden affınızı diliyorum. Hangi gün içerisinde, ne zaman, hangi zaman dilimi içerisinde bizleri dinliyorsanız, dinlediğiniz zaman dilimi içerisinde hepinize selamlarımı iletiyorum. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar, hayırlı geceler. İnşallah bugün yine çok tatlı hatıralarla bir konuyu sizlerle paylaşmış olacağım. Bugün daha kısa huzurunuzda kalacağım. Biraz sıkıntılı bir gün benim için. Onun için kısa yayın isteyenler için mutlu ama daha uzun sohbet edelim, daha uzun muhabbet edelim diyenler için benim özür dilemem gereken bir gün olacak. Çünkü kısa bir süre sonra izninizi isteyeceğim inşallah. Evet sevgili dostlar, bugün bir zatla sizleri tanıştıracağım. 2017 yılında Ocak ayının 7'siydi tahmin ediyorum. Öyle kalmış aklımda. Hayata gözlerini yumdu, vefat etti. Bugün aramızda değil. Biz tanıştığımızda 96 yılıydı. 96 yılında tanıştığımızda 1928 doğumlu olduğu için yaşı bana göre bir hayli yaşlıydı. Yani düşünün, hocamızdan bile neredeyse 10 yaştan daha fazla büyük. Ama zayıf, uzun boylu ve çok dinç birisiydi. Hem tiyatro yazarı hem de gazeteci Refik Erduran'dan bahsedeceğim bugün biraz ve sonra bizim özel bir prodüksiyonumuzdan bahsedeceğim. Oraya bağlayacağım çünkü o prodüksiyonun oluşmasında çok ciddi emeği, katkısı oldu Refik Erduran'ın. Refik Erduran'la ben bir vesileyle tanıştım. Bayağı bir samimi olduk. Artık evine gidip gelmeye başladım. Yüksek katlı bir apartmanda oturuyor idi o zaman. Yalnız başına idi. Yanına gelip gidenler vardı tabii de. Biz böyle bir samimiyetle birlikte olmaya başladık, görüşmeye başladık. 1995 yılında Bosna'ya gitmiş. Bosna'da Sırpların biliyorsunuz çok ciddi katliamları olmuştu o dönemde. O da Bosna'ya gidip orada çok özel bir birliğe katılmış. Sembolik bir birliğe katılma bu ama bir birliğe katılmış ve daha sonra epey kalmış Bosna'da. Türkiye'ye döndükten sonra da Milliyet Gazetesi'nde o Bosna'daki hatıralarını bir yazı dizisi olarak yayımlamış.
Ve gönlünde kendinin anlattığıyla farklı bir bakış açısı olmuş. Yani İslami diye tanımlayan, önüne böyle kelimeler eklenen birçok grupla görüşmeye, yakın ilişkiler kurmaya çalışmış o dönemde. Tabii uzak bir dünya kendisine. Nasıl uzak bir dünya? Bir Nazım Hikmet hayranı Refik Erduran gençliğinde ve Nazım Hikmet'in hapse girdiğini biliyoruz. Hapisten sonra 2000 kaç yılındaydı? Yılını tam yine hatırlayamadım. Epey bir süre hapiste kaldıktan sonra af çıkıyor. Genel af çıkıyor ve genel afın arkasından 1950-1951 yılında askere çağrılıyor Nazım Hikmet. 1950'de hapisten afla çıkıyor. 1951'de askere çağrılıyor. Fakat askerde kendisinin canına kastedileceğiyle alakalı bir endişesi var. Bu sürede Refik Erduran babaları bir ama anneleri farklı olan bir kız kardeşe sahip. Refik Erduran o kız kardeşle tanışıyor ve nişanlanıyor. Dolayısıyla Nazım Hikmet'in kayınbiraderi oluyor. Ve hayran olduğu Nazım Hikmet'i Türkiye'den kaçırmaya karar veriyorlar. Bir sürat teknesi ayarlıyor. Bizzat Refik Erduran kullanarak İstanbul Boğazı'ndan Karadeniz'e çıkarıyor ve Karadeniz'de bir Romanya bandıralı zannediyorum bir gemiye onu bindiriyor ve Nazım Hikmet'i yurt dışına kaçırmış oluyor Refik Erduran. Tabii o zamanlar Refik Erduran'ın bu kaçırma işini planladığını ve aracılık ettiğini bilmiyor. Açıklanmıyor böyle bir şey. Uzun yıllarda açıklanmamış zaten ama akrabalık bağı ve aynı zamanda hayranı olduğu, akrabalık bağı olan ve hayranı olduğu Nazım Hikmet'i Boğaz'dan Karadeniz'e götürüp kaçıran adamdır Refik Erduran. Tabii bunları biz çok uzun uzun muhabbet ederdik, böyle anlatırdı çok keyifle onları. Ve bizim bir, gerçi şeyin Refik Erduran'ın bir not almıştım. Bir, Nazım Hikmet'in bir şiirinde, bir otobiyografi diye bir şiiri var. 1951'de bir denizde genç bir arkadaşla yürüdüm ölümün üstüne diye bir dize geçmiş orada. Orada da adını deşifre etmiyor. Dikkat ederseniz satırda genç bir arkadaşla yürüdüm ölümün üstüne dediği işte Refik Erduran. Bu Refik Erduran Nazım Hikmet Vakfı'nın da kurucusuymuş. Biz Cem Karaca ve Cem Karaca'nın eşi, şu anda hayatta olan eşi İlkim'le de karşılıklı görüşüyoruz, konuşuyoruz. Bir prodüksiyon yapmaya karar verdik. Bu prodüksiyonda bugün beni izleyen birçok dostumun çok net içinde taşıdığı ve yaşadığı çok özel bir, acıtıcı bir duyguyla, gurbet duygusuyla ilgili şiirler olsun diye bir karar verdik. Derdimiz de kasetin burada kapağı, gözlüklerimi müsaadenizle yine takayım. Çünkü bayağı bir bu Kaset kapaklarına, CD kapaklarına konulan yazılar o kadar küçük, o kadar küçük ki o zaman da böyle minnacık kitapçıklara şey yapardık. Koca koca yazılar yazardık. Bakın bu prodüksiyonda çok özel isimler var. Gerçi bu isimlerin çoğu bugün hayatta değil. Rahmet olsun diye onların isimlerini hızlıca size zikredeyim. Bakın Haluk Kurdoğlu vefat etti. Bu albümde seslendirme yapmış, şiir okumuştu. Müşfik Kenter vefat etti. Savaş Ay vefat etti. Daha önce bahsetmiştim. Üstad Sezai Karakoç'un sürgün şiirini okumuştu bu albümde ama daha sonra Sezai Karakoç'un itirazı ile birlikte onu değiştirip anne şiiriyle bir başka prodüksiyon daha yapmıştık aynı prodüksiyondan. Nedret Güvenç vefat etti, Cem Karaca vefat etti, Ayla Algan vefat etti, Nihat Nikerel vefat etti. Hayatta olanlar Uğur Aslan, Bedirhan Gökçe, İbrahim Sadri ve Ayşe Egesoy. Allah selamet versin. Bu dört arkadaşımız bu prodüksiyonda okuyan 12 sanatçıdan hayatta kalanlar 8 tanesi vefat etmiş. Rahmetle anıyoruz. Neden böyle bir gurbet prodüksiyonu yapmaya karar vermiştik arkadaşlarla birlikte? Kasetin kapağına yazdığım ön sözde açıklamışım onu. Gurbeti sunmak istemezdik sizlere ama en az gurbeti yüreğinde bütün ızdırabıyla yaşayanlar kadar sılada gurbet çekenlerin hissiyatına tercüman olacağımızı düşündük. Sonra burada teşekkürler var. Bu albümün bütün müziklerini, bestelerini şu anda milletvekili, AK Parti milletvekili yapan Yücel Erzen hazırlamıştı. Aynı zamanda kasetin direktörlüğünü yapmıştı. Şimdi tasarrufumuza, şiirlerini tasarrufumuza veren şairlerimize, yorumlarıyla şiirleri yaşatan sevgili sanatçılarımıza, stüdyomuzu açan, bize açan Avni Uygun'a. Burada Saro Secikyan, Fidan ve Duygu da, Duygu Tipigil de şimdi caz sanatçısı. Bunlar da vokallik yapmıştı. Ve Fabio, Serkan ve Dilek, bunlar da prodüksiyonun yapımı sırasında enstrümanlara baktığım şu anda her biri hakikaten kendi dalında virtüöz olan enstrümanlar var burada. Yani Süslü Şenlendirici'den tutun, Yurdal Tokcanlar, Göksel Baktakirler, Şen Yaylarlar, yani inanılmaz güzel isimlerle bir prodüksiyon olmuş ama bu prodüksiyonda bugün anlatacağım konu enteresan bir konu. Burada okunulan her şiirin sahibinden ya da varisinden bir muvafakatname almanız gerekiyor. Ve bunu Kültür Bakanlığı'na sunuyorsunuz. Şiirin işte ben haklarımı aldım ve bu şiirin kullanılmasına izin veriyorum gibi bir muvaffakatname.
Bütün şairlerin muvafakatnamelerini aldık ama Nazım Hikmet'in muvafakatnamesini almak için Nazım Hikmet Vakfı'ndan izin alınması gerekiyor. Ben Nazım Hikmet Vakfı'nı aradım ve dedim ki böyle böyle biz kullanmak istiyoruz. Nedir şartlarınız? Normal şartlarda Nazım öğrenmiştim ben. Nazım Hikmet Vakfı'na bir miktar para yatırıyorsunuz. O paranın dekontuyla beraber vakfa gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki biz paranızı yatırdık. İşte dekontumuz, şu şiiri kullanmak istiyoruz. Bir gittim arkadaşlar. Şimdi büyüğümüzle ilgili olan meseleyi de anlatınca işin aslında çok da farklı olmadığını, yani Nazım Hikmet'le hocamızın arasında onun eserlerini koruma altına almış insanların bakışı açısından çok büyük bir fark olmadığını gördüm ben. Yani acıdır bu belki ama bu böyle. Yani koruma hissiyatı, koruma içgüdüsü inanılmaz bir şey. Yani böyle insanlar çepeçevre sarmalıyor, aman zarar gelmesin, aman yanlış olmasın diye düşünüyorlar ama öyle olunca da engelleri aşarak ulaşmak çok zor oluyor yani. Bu ciddi bir problemdir yani. Nazım Hikmet Vakfı'nı aradım. Dedim ki biz bu şiiri kullanmak istiyoruz. Peki dediler, görüşelim. Ondan sonra dedim ki böyle böyle işte böyle bir gurbet ufukları gurbet şiirleri yapacağız. Hep Kalır adında. İşte şunlar şunlar olmasını düşünüyoruz. Bunlar bunlar olmasını düşünüyoruz. Hangi şairlerin şiirleri var dediler. Saydım saydım saydım. Şimdi hocamızın o ilk zaman söylediği cümle geliyor aklıma. Yani baştan söyleyin ki sonradan çok büyük problemler yaşamayalım. Takiye yapıyormuş gibi görmesin insanlar. Bizi açık açık söyleyelim diye ben açık açık söyledim. Dedim ki burada işte falanca zatında şiiri var filan deyince kesinlikle dedi, kapattı defteri ve dedi ki hayır, biz izin vermiyoruz böyle bir şeye. Ve orada bir sekreter kadın yani neticede küçümsemek için söylemiyorum yani kararı o söyledi bize. Hayır dedi, olmaz dedi yani. Peki aradan biraz zaman geçti. Ben Refik Erduran'a durumu anlattım. Dedim ki efendim böyle bir şey yapacaktık filan alamadık dedim şiiri. Nereden alamadınız Nazım dedi. Orayı ben kurdum dedi ya. Olmaz böyle şey dedi. Hemen aradı onları. Dedi ki size dedi bir genç göndereceğim. Bu genç dedi bir prodüksiyon yapıyor. Aman şöyle güzel, aman böyle güzel. Orada Nazım'ın da şiirinden okuyacaklar. Müşfik Kenter okuyacak o şiiri de. Dedi ki ne gerekiyorsa yapın filan. Tamam bekliyoruz, hadi bekliyorlar seni. Ben atladım gittim tekrar Nazım Hikmet Vakfı'na. Bu sefer ama nasıl bir karşılama anlatamam size yani. Yağlı bağlı bir karşılama. Hoş geldiniz, beş gittiniz, aman söylemediniz siz şöyle olduğunu böyle olduğunu falan. İşte hesaba şey yatırdınız mı, ben onu hemen hallederim. Tamam sen onu halledersin sonra dediler. Yani dekonta gerek yok. Biz hemen onu hallediyoruz. Hallettik ve muvafakatnameyi aldık.
Normal şartlarda notere gidiyorsunuz muvaffakatname vermeye ama arzu ederseniz bir yakın bir notere rica ediyorsunuz. Ekstra bir şeyler ödüyorsunuz. Yerinde, onların yerinde imzayı attırdık ve biz muvaffakatnameyi aldık. Sıra geldi son şairimize. Yani albümdeki bütün şairlerin şiirlerinin muvaffakatlarını aldık. Ama hocamızın muvaffakatını henüz almış değiliz. Dağ Üst Sıla şiiri okunacak hocamızdan. O şiiri hatırlayanlar biliyorlardır. Bu albümde de İbrahim Sadri seslendirmişti, yorumlamıştı o şiiri. Hocamızın şiirini nasıl alacağız, muvaffakatını? Dediler ki, yani o zaman da vakıf başkanımız Harun hocamız dedi ki Mesih Bey'de bildiğim kadarıyla bir vekaletname var. O vekaletname ile bu şiir muvaffakatını alabiliriz. Aradık. O zaman Altunizade'de Bağlarbaşı'nda bir bina vardı. Orada bulunuyorlardı. Ben aradım. Dedim ki böyle böyle işte müsait değil, bir türlü ulaşamıyoruz. En son ben gittim, atladım oraya gittim Altunizade'ye. Aradım, dedim ki böyle böyle durumu aktardım. Arkadaşlarla bir görüşelim dediler. Böyle bir cevap aldık. Ben Mesih abinin kendisiyle o zaman görüştüm mü? Belki görüşmek istemedim mi? Tam orayı net hatırlayamadığım için hilaf-ı vaki beyanda bulunmak istemiyorum. Çünkü hatıra anlattığınız zaman bir şeyler eklerseniz muhataplara hayatta anlattığımız hatıraların ya da şahitleri var. En ufacık bir kısmıyla alakalı bile yok öyle olmadı böyle oldu derlerse çok tatsızlaşır bu mesele diye çok hassas olmaya çalışıyorum. Bilmediğim yeri, hatırlamadığım yeri de bilmiyorum, hatırlamıyorum deyip geçiştirmeye çalışıyorum. Çok çok önemli bir mevzu burası. Kendisiyle görüşebildim mi onu bile hatırlamadım yani. Ama cevap şuydu yani, biz bunu bir görüşelim ve sonra izin çıkmıyor. Bizim de prodüksiyon zamanımız geldi. Bir türlü izin alamıyoruz. Ondan sonra ben Harun Hocam'a dedim, hocam izin çıkmadı yani uygun değil dediler. Alamadık. Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı Onursal Başkanımız ama biz şiirine izin alamadık. Bütün şairlerin Nazım'ın bile izinini aldık ama onun iznini alamadık. İzinini alamadığınız şairlerle alakalı da bir taahhütname veriyorsunuz Kültür Bakanlığı'na. Diyorsunuz ki biz böyle bir prodüksiyon yapıyoruz. Bu prodüksiyona da kendisine ulaşamadığımız bir zat var. Ya da varislerine ulaşamadığımız bir zat var. Ve prodüksiyon yayınlandıktan sonra herhangi bir maddi manevi hak talep ederlerse bu prodüksiyonun satışları ile ilgili kendilerine arzu ettikleri, istedikleri şeyi vereceğimizi beyan ederek bir taahhütname verdik. Böyle bir taahhütnameyle okeyliyor ve bu taahhütnameyi vermek için de bizim Harbiye Tilki Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı binasının hemen birkaç bina Taksim tarafına doğru olan binanın bir tanesinde bir noter var. Kaçıncı noter onu da hatırlamıyorum ama bir hanımefendi var orada, noter katibi. Onunla da devamlı işlem yaptırdığımız için çok yakın görüşüyoruz. Her gittiğimizde bir şeyler anlatıyoruz falan, kendimize göre böyle işte muhabbetimizi kurmuşuz. Bir ablamız var orada diyelim ki. Gittim o notere. Dedim ki böyle bir taahhütname vereceğiz. Hay hay dedi, hemen başladı yazmaya. Ben zaten bir kağıda yazmıştım, onları aldı.
Hazırladı, hazırladı. Şairin adını <laughs> dedi bana. Ben şairin adını zikreder zikretmez kadın bir stopladı, böyle bir durdu. Kafayı bana bir çevirdi. Dedi ki bu sizin onursal başkanınız değil mi dedi ya. Evet dedim. Siz de ulaşamıyorsunuz. Kim ulaşıyor bu adama ya dedi. Böyle aman o kadar tatlı bir soru ve o kadar tatlı bir şaşkınlık ki böyle. Ben güldüm tabii. Aldık taahhütnameyi. Aynısını ben Harun Hocama gidip anlattım. Ve bakanlığa 12 tane şairin toplam şiirlerini alarak okuduğumuz bu albümde hocamızın muvaffakatını alamadan ama taahhütnamemizle bu prodüksiyonu hayata çıkarmış olduk. Ve insanlar buradan gurbet şiirlerini dinlediler. Hep Kahır şiiri de işte Cem Karaca'nın kendi şiiri, burada kullandığımız kasete adını verdi. Burada gördüğümüz göz de Cem Karaca'nın kendi gözüdür. O zaman bir fotoğrafından, çektiğimiz bir fotoğrafından alıp, aa bak fotoğraf göstermiyordunuz diyordunuz. Alın size fotoğraf gösteriyorum. Bakın gördünüz mü? Bu Hep Kahır albümümüzün kapak dizaynı. Buradaki de Cem Karaca'nın gözüdür. Buradan birkaç satır size okuyayım. Sonra Refik Erduran'la ziyaretimizi anlatıp bugünkü sohbetimizi sonlandıracağım inşallah. Burada Nazım Hikmet'in Memleketim ve arkası Memleketim şiiri var. Oradan hatırlayacaksınız zaten. İşte albüm elinde olanlar dinlesinler oradan tekrar. Memleketim, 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 ne kasketim kaldı senin ora işi, ne yollarını taşımış ayakkabım. Sen son mintanım da sırtımda paralandı çoktan, şile bezindendi. Sen şimdi yalnız saçımın akında, infarktında yüreğimin, alnımın çizgilerindesin memleketim, memleketim, memleketim. Şimdi uzun yıllar, ben de 2015 yılında çıktım yurt dışından. Yurt dışında kalınca artık bu satırlar insana yani kendi satırları gibi hissettiriyor. İnanılmaz, inanılmaz. Yani yürek değil be, çarıkmış bu manda gömünden. Teper, ha babam teper. Paralanmaz teper taşlı yolları. Bir vapur geçer Varna önünden. Uy Karadeniz'in gümüş telleri. Bir vapur geçer boğaza doğru. Nazım usullacık okşar vapuru. Yanar elleri. Şimdi böyle baktığınız zaman aslında gurbette çekilen yangın çok farklı bir yangın değil. İşte biraz önce bahsettiğimiz adamın iç yangını da farklı bir iç yangını. Hani dedim ya 95'te Bosna'ya gitmiş sonra dönmüş, Refik Erduran'dan bahsediyorum. Nazım'ı yurt dışına kaçıran adam. Onun kayınbiraderi, kız kardeşiyle evli olan adam. Bu adam dedi ki benim Hoca Efendi ile görüşmem lazım. Hayırdır? Kafamda deli sorular. Ona sormam lazım. Peki randevu aldık gittik Altunizade bir öğleden sonra vaktiydi.
Küçük bir odaya aldı bizi, oturduk. Bir çekyat gibi bir şey var. Tam karşıda koltuk var. Koltuğa buyurun dedi, oturtturdu. Refik Bey'le çok tatlı bir karşılaşma oldu. Ve o da Nazım'la ilgili birkaç cümle kurdu Hoca Efendi. İşte o işte yurt dışına götürülme, getirilme meselesi vesaire. 50'li yıllar. Onları hep takip etmiş, biliyor. Çok tatlı bir sohbet, muhabbet başladı ve Refik Erduran Bosna seyahatinde kalbinde, yüreğinde oluşan o inkılabı anlattı kendince. Dedi ki hocam benim içim yanıyor. Ben bir şeyler yapmak istiyorum. Eğer uygun görürseniz ben Zaman Gazetesi'nde yazayım. Oradan paylaşayım iç yangınımı dedi Hoca Efendi'ye. Hoca Efendi hiç tereddüt etmeden, ama hiç tereddüt etmeden, o zaman Milliyet Gazetesi'nde yazıyordu biliyorsunuz, Milliyet'te köşesi vardı ama o son dönemlerde ya yazıları çıkmadı ya ara verdi ya böyle bir yazıyor bir yazmıyor, tam öyle bir dönem. Hoca Efendi dedi ki sizin Zaman Gazetesi'nde olmanız ve Zaman Gazetesi'nde yazmanız size de Zaman Gazetesi'ne de Zaman Gazetesi'ne çok şey kazandırır belki ama dedi hani arzu ettiğiniz şey orada olmaz dedi. Keşke dedi, keşke eski köşenizden bu iç yangınlarınızı, hakikatleri haykırabilseniz. Oradan yazacağınız yazılar buz gibi olan üşümüş on binleri, yüz binleri ısıtır. Eğer zamandan yazarsanız yapamazsınız bunu, bu kadar tesiri olmaz dedi. Her yazdığınıza bir şey söylerler dedi. Ben o Refik Erduran dedi ki artık mahallemi değiştirmek istiyorum dedi. Siz mahalle dediğiniz için söyleyeyim ben dedi. Bizim için mahalle ayrımı yok. Her taraf bir bizim için ama siz mahalle dediğiniz için söyleyeyim dedi. Kendi mahallenizden söylerseniz bunları, bulunduğunuz mahalleden çok daha müessir, çok daha tesirli olursunuz dedi. Biz neyse o gün tatlı bir sohbetin, kahve içiminin ardından ayrıldık. Merdivenlerden iniyoruz. Daha doğrusu önce asansörde indik, çıkıyoruz dışarıya doğru. Bana dedi ki böyle elimden tuttu, sol kolumdan beni sağ eliyle. Ya dedi sana bir şey söyleyeceğim dedi ya. Dedim buyurun. Ya bu adam benim gözümde dedi büyüktü, bugün iyice devleşti dedi ya. Müthiş dedi ya, müthiş falan. Ben dedi hemen dedi ya ne kadar güzel olur, gel zaman şöyle olur böyle olur diyecek zannettiydim ama dedi filan. Aslında çok olağanüstü bir tespit olmasa bile o gün canlı atmosferi içerisinde müthiş tesirli bir şey oluyor bu. Gerçekten yani. Bunu da paylaşmış olayım. Sevgili dostlar, bugün sıkıntılarım var. Onun için çok fazla oturamıyorum burada. Zaten diken üstünde duruyorum. Dilimin dolaşması başından itibaren izleyenler için zaten anlamışlardır. Bugünkü ruh halimin sebebi bu. İnşallah hafta içerisinde bir video daha yapacağım. Onu da yayınlayacağım. Haftaya pazara kadar canlı yayınım olmayacak. Haftaya pazar günü yine Amerika saatiyle 11.30'da, Türkiye saatiyle akşam 6.30'da sizlerle birlikte olmaya çalışacağım. İnşallah bu canlı yayınlarla her pazar günü bunu yapmaya çalışıyoruz. Ama videolarla da haftada bir gün daha karşınıza çıkmaya çalışıyorum. Abonelik çok önemli YouTube'da. Bunları artık finalde söylüyorum bakın. Belki de ayrılanlar bile oldu şimdi sohbetin içerisinden ama onun için abone olmanızı ben sizden istirham ediyorum ki abone sayımız artsın, görünürlüğümüz artsın. Orada bir zil var. Oradan da titreşimi açarsanız yayınlar oldukça size bildirim gelecektir. Canlı yayındaki bütün mesajlarınızı da okuyacağım. Bize maddi katkıda bulunmak isterseniz hemen o canlı yayın butonunun yanında thanks ya da teşekkür butonu var. Oraya tıkladığınızda bir takım rakamlar çıkıyor. Oradan bize maddi desteklerinizi sunabilirsiniz kanalımıza. Onun dışında bir Patreon hesabımız var. Açıklamalar kısmına ona ekleyeceğim. Hem Hüzünlü Gurbet albümünde Ahmet Hatipoğlu Hoca'nın bestelerinin tamamını elde etmiş durumdayım. Hem Ateşi Bahar albümünün bütün bestelerini ve prodüksiyonun tamamını elde etmiş durumdayım. Onları şimdi bir böyle tatlı bir sözlerin aktığı bir yayın haline getirip belki buradan linkini paylaşacağım açıklamalar kısmında. Belki onunla alakalı küçücük özel bir yayın yapabilirim. Oradan merak edip nereden bulabiliriz bu prodüksiyonu diyen soran bütün dostlarımıza ben onları iletmiş olacağım inşallah. Oradan tatlı tatlı dinlersiniz. O musikinin engin dünyasına dalarsınız ve hocamızın tespitiyle ruhumuzu varsa eğer birazcık hırçınlık, birazcık kırma dökme hissi onlardan arındırmış oluruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bir sonraki yayınımızda birlikte olmak üzere. Görüşmek üzere inşallah.